yüz elli bin kilometrede X-Max videosu çekmiştik.
yüz bin kilometre sonra yüz kırk altı bin oldu, satmıştım. Ama çok aşırı derecede böyle hop diye bir titreşim. Debriyaj tası yanmış dedi. Bakın açılmadı, açılmadı, açılmadı.
Aa, aa hakikaten.
Bastım açılmadı. Bakın basıyorum, basıyorum abi bak.
Çok özür dilerim.
Bak şimdi dokundum açıldı.
Adventure İstanbul'dan herkese merhabalar. Yeni bir kullanıcı deneyimiyle beraberiz sizlerle ve yanımızda Hakan Rüzgar var. Hakan Rüzgar Honda Forza iki yüz ellisi ile ilgili yaşadığı süreci anlatacak aslında ama Hakan'ı bilenler bilir. Bizim kanalda da bir takım içerikler üretmişti. Hakan, hatırlıyor musun? Yaklaşık üç dört yıl önce burada Xmax üç yüzünle yüz elli bin kilometrede Xmax videosu çekmiştik.
yüz bin kilometre sonra yüz kırk altı bin oldu, satmıştım.
yüz bin miydi? Ya yüz elli bin kalmış aklımda.
yüz bindi. Ha.
Sen satarken kaldı demek ki.
Aynen öyle.
yüz bin kilometrede Xmax videosu çekmiştik ve sen o arada bana şunu anlatmıştın. Abi ben totalde yüz bin kilometre kullandığım bir motorun bu kadar sorunsuz olmasına inanamadım demiştin. Bakalım süreç Forza'da nasıl işlemiş? Bize biraz Forza'yı anlat. Hayırlı olsun. Güzel günlerde kullan. Hakan Forza almış. Hakan Forza aldıktan sonra biz tabii bir takım iletişimlerde bulunduk. Hakan nasıl gidiyor? Mutlu musun? X-Max'ten farkları nedir falan gibi konuşuyoruz. O arada Hakan dedi ki abi benim bunu anlatmam lazım. Dedim gel. <laughs> Hoş geldin. Nasılsın?
İyi abi sen nasılsın?
İyilik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Eyvallah.
Ee, N C yedi yüz elliyi sattın. Bunu aldın.
Onu sattım. Bir tane X A D V aldık. Sonra bir tane daha N C yedi yüz elli aldık ama bizim işte hep söylüyoruz ya terliğimiz yani.
X A D V duruyor mu?
O durmuyor. Başka bir yere gitti o.
Hayırlı olsun. Tamam, detayı sormuyorum.
He.
Mevzumuz <clears throat> burada Forza iki yüz elli. Aldıktan sonra şu aşamaya girmeyeceğim. Gidiyor mu, duruyor mu, dönüyor mu, fiyat performans. Ana mottomuz bizim biliyorsun.
Tabii ama bunu herkes biliyor zaten.
Ama bunu herkes biliyor.
Neyin ne.
Yani Forza ile ilgili gidiyor mu? Evet, yüz kırklara kadar çok rahat çıkıyor. Seyahat etme konusunda gayet konforlu bir motordur. Selesi iyidir, amortisörleri iyidir. Çok fazla artısı var bu motorun. Satın almak için neden var? En büyük neden de bence arka çantasını anahtarla kilitleme gibi bir derdiniz yok. Yani aslında motosikletin Bluetooth'la uyumlu entegre bir kilit sistemi var. Siz bu-, buradan kilitlediğiniz zaman çantada otomatik kilitleniyor. Bu en büyük artılarından bir tanesidir. Onun harici Forza ile ilgili ben kullandığımda hem gidişini hem dönüşünü hem duruşunu her şeyini beğenmiştim. Alınır bu motorda demiştim ama sen aldıktan sonra bilmediğim başka şeyler öğrendim. Çünkü ben kısa bir dönem kullandım. yirmi bin kilometre falan yapmıştım. Şimdi bu, bu motosiklet kaç kilometrede abi?
Şu anda bugün itibariyle işte on beş bin küsur oldu.
Oradan başlayalım. Sıfır aldın.
Sıfır.
on beş bine kadar sen kullandın. Rodaj bakımını yaptırdın.
Yaptırdım.
Şimdi sen bu motoru tercih ederken neden aldın diye bir sorayım önce. Niye Forza aldın abi?
Şimdi şöyle hemen izah edeyim. Normalde bizim, biz işte büyük adventure tarzında makineler ya da böyle işte o ayarda yedi yüz C C ayarında makineler istiyoruz, kullanıyoruz. Çünkü şehirler arası da seyahat ediyoruz ya da artılı seyahatlerimiz oluyor.
Ya da büyük geziler oluyor. Onda da hep senin söylediğin bir şey var. yedi yüz elli C C altı kabul edemiyoruz. Çünkü çıktığınız süratler yüksek, otoban sürüşleri, şehirler arası çoğunlukla G S ve Ducati tarzında motorlar oluyor grupta. Ben tamam abi bir tane adventure'ımız var, güzel bir motorumuz var ya da işte test sürüşlerini de alıyoruz falan ama bizim işimizi görecek olan terlik niyetinde mutlaka bir tane de böyle iki yüz üç yüz C C aralığında bir hep scooter talep ediyorduk. Ben normalde seninle lansmana gitmiştik hatırlıyorsun abi. Beni çağırdın, çok sağ ol, teşekkür ederim. Yamaha Xmax iki yüz elli iki bin yirmi dört kasanın lansmanına gittik. Çok da güzel geçti. Beraber kullandık hatta hatırlıyorsun.
Kanalda videosu var. Şuraya koyalım.
Aynen. Orada döndük geldik hep şey dedik. Ya işte üç yüz ne zaman gelecek, üç yüz ne zaman gelecek. üç yüze dediler daha var. Gelecek ama biraz daha var. Bek İşte ama ben bekle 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 abi.
Geldi şimdi piyasada satılıyor. Ama fiyat çok yukarıda abi. üç yüz elli altı bin lira falan fiyatı var yani.
Hem dediler ki hem de fiyat yüksek çıkacak dediler, hem de o esnada kesinlikle acilen böyle bir motora ihtiyacım vardı. Çünkü ben işim gereği sağa sola gidiyorum. Tuzla, Kartal, Bahçeşehir gayrimenkul işinde olduğum için bana böyle bagajı magajı olan az yakan bir makine lazımdı. Gittim Yamaha'ya, yazıldım üç yüz ama gelmedi bir türlü. Gelmeyince de tesadüfen, şimdi onu söylüyorum, benim motosikleti almamın en önemli sebebi Forza iki yüz ellinin bakımı on iki bine çıktı arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten ben kurduğum o kanalda da video çektim. Başkaları da anlatmıştır. Merak ettim önce. Aslında güveniyordum. on bin, on iki bin yapar zaten diyordum bunlar. Gittim konuştum. Evet abi dediler. Bu D C T şanzıman haricindeki tüm Honda motosikletler artık bundan sonra on iki bin bakıma girecek ki bunun gazını veren firma da bana göre birazcık Kymco oldu. beş yıl elli bin kilometre garantiler bilmem neler. Honda bak kardeşim ben Honda'yım. Niye böyle bir şey yapmayayım dedi herhalde. Avrupa'daki standardı biraz buraya getirdi. Belki bir şeylerle oynadılar, ayrı dava. on iki bin olunca ben bir hesap yaptım. Ben şimdi ayda dört beş bin kilometre yol yapıyorum abi, sen biliyorsun.
Doğru.
Zaten X-Max'i de öyle yüz kırk altı bin kilometre yaptım.
Doğru.
Sonra hemen gittim. Bunu da tesadüf Bomonti'de bir yerde aynı böyle çantalı bir yerde yolda geçerken gördüm siyah renk. Çok hoşuma gitti. Ya dedim ben bir tane siyah alayım. Neyse zar zor. O zamanki konjektür gereği yirmi otuz bin lira fiyat üstü istiyorlardı. Aradığım birçok bayide bana bile dedi ki abi şu an yok. Tesadüfen bir yerde buldum. Açık konuşayım, beş bin T L'de fiyat farkı verdim ben o zaman.
Tamam. Kaç liraya aldın?
iki yüz kırk bin liraydı galiba. iki yüz kırk beşe aldım yani.
Tamam. Sorun yok. Aldın. Hayırlı olsun.
Çantada geç geldi. Çantasız geldi bana bu. Dediler ki abi çanta sevkiyata takıldı. Getirip taktıracağız. Parasını ödedin zaten. Tamam kardeşim, motoru aldım. İlk bin bakımını yaptık. İlk bin İlk bin temiz bir şekilde rodajını yaptım zaten.
İlk bine kadar nasıl geçti süreç, rodaj?
Pırıl pırıl hemen götürdüm Honda Enes'e. Selamlar sevgiler buradan. Bakımını yaptılar. Dediler abi on iki binde geleceksin. Okey. Bir Antalya'ya gittim geldim. Ondan sonra bir Bodrum'a gittim geldim. Sonra onun dışında hep İstanbul'da zaten kullandım. Ama
Ama demiştin. Nedir abi? yedi sekiz bin kilometrelerde neler oldu?
iyi bir sitede oturuyorum. Kapalı otoparkta aracımın yanına koyuyorum. Sabahları çalıştırıyorum. Bu normalde Xmax üç yüzde hani artık böyle bakımın bakımı gelir. Sabah kalktığınızda, gazı açtığınızda ufak bir titreşim olurdu.
Bu varyatörle alakalı bir şey. X-Max'te mesela ben bunu artık altmış yetmiş bin kilometre sonra hissederdim.
Tamam, dönelim Forza'ya. yedi sekiz binden sonra neler oldu?
yedi sekiz binden sonra sabah çıkıyorum ki motoru böyle yaklaşık bir iki dakika çalıştırırım. Klasik kaskımızı giyeriz, bandanamızı takarız, eldiven eldiven kontrolleri yaparız filan. Motora bindim. Ya gazı açıyorum. Çok aşırı derecede böyle hop diye bir titreşim. Ya bu bagalardan olmaz herhalde dedim. Çünkü tamam rodaj bakımı oldu, on iki bin geliyor ama lan herhalde dedim bu on iki bin bize patlamayacak herhalde. Hep şu düşünce var ya kafada. on iki bin kilometre bakımı gerçekten bu Forza iki yüz elli kaldıracak mı? Ama ben gelen titreşimin bagalardan olmadığını da hissettim. Hatırlıyorsan abi yüz bin kilometre videosunda şey demiştim. doksan bin kilometrede baskı balata bitmişti. Bana da hatta usta demişti ki Hakan bu baskı balata öpüp de başına koy.
X-Max'ten bahsediyorsun şu anda.
Evet.
X-Max'te baskı balatan doksan bin kilometrede bitmişti.
Bitmişti ama ha, <laughs> bitince de zaten hemen Berke'ye gitmiştim Mototaş'ta.
Bir zahmet Hakan. <laughs> Yani
Abi dedi baskı balata bitmiş artık, gel dedi değiştirelim.
doksan bin olmuş.
Ha, aynı titreşim bunda var. Çünkü bagaj falan sallanıyor. Dedim Allah Allah bir şey mi oldu? Debriyaj tasında bir problem var yani. Tesadüfen Mustafa Hocam, Mustafa Zeki Özşahin selam olsun. Bizim Honda ustamız Kenan Usta. Tesadüfen onların o kırmızı Forza'yla çektikleri videoyu izledim ben.
Forza'nın kronikleri.
Aynen. Ke- Evet.
Onu da sola koyalım. Devam et.
Şimdi burada çok önemli bir şey var. Ben yıllar evvel Forza'nın bu kasası ilk çıktığında hatırlarsınız. Lacivert çok güzel dizaynı olan bir rengi vardı. Tesadüfen bizim deposunun orada bir çocuğu görmüştüm. Çocuk da kuryeymiş. on iki bin kilometre dedi motor. Durdurdum çocuğu. Dedim ki nasıl ya dedim. Beğeniyor musun? Benim For, şey X-Max'te çok kilometre olduğu için ya satayım bir tane Forza alayım mı diye düşünüyordum. Yalan yok şimdi. Tesadüfen çocuk aynen bana şunu söylemişti. Hiç unutmuyorum. Abi benim dedi bütün dedi debriyaj tası dağıldı. Aman dedi böyle.
Kaç kilometrede olmuş bu ona?
on iki bin kilometrede.
Tamam.
Aklıma o geldi. Dedim ki ya olur mu? Olur. Neyse bir iki gün idare ettim. Gene söylüyorum. Bu varyatör sistemli skuterların hepsinde gazı biraz fazla açmanız gerekiyor sabahları. Hani diyor ki motosiklet kardeşim açacaksan adam gibi aç, ben de ona göre varyatörü ayırayım. Sistem öyle yani. Bunların çok detayına giremiyorum şu anda. Ben de gazı biraz fazla açaraktan o titreşimi bertaraf ediyordum. Ama artık trafikte dur kalk dur kalk ne kadar bertaraf edeceğim? Aralardan giriyorsun, varyete yapıyorsun, sola giriyorsun, sağa giriyorsun. Titreşim artmaya başlayınca hemen sağ olsun Honda Anes'ten Erdal'ı aradım. Erdal dedi ki hemen gel abi dedi. Biz dedi bir bakalım dedi. Gittim. Orada Taylan Usta var. Çok iyi bir usta. Hiç markayla alakası bile olmamasına rağmen S R T sekiz yüzle bile o ilgilenmişti. Ahmet Bey ona telefon açmıştı. Yardımcı olmuştu bana. Onda da bir problem.
Sağ olsun, teşekkür ederiz.
Tabii Q J motor yani hiç bambaşka bir marka. Hatta Karadeniz'e geziye gideceğimiz zaman abi bu motoru alır almaz içeriye hemen hiç yazı mazıyla uğraşmadılar. Hemen aldılar içeriye. Söktüler. Geldi. Taylan Usta dedi ki Hakan abi dedi. Debriyaj tası yanmış dedi. Ben dedim ki nasıl dedim yanabilir ki? Yani ben buradaki kırmızı ibreyi görmeme gerek yok. Açık ve net konuşmak gerekirse o esnada da ben on iki bini doldurdum. Bakımını da yaptım. Bakımdan sonra böyle bir şey bana söylüyorsanız yani ben otuz bir yıl oldu bu sene itibariyle iki teker üstündeyim. Bir motosikleti nasıl kullanacağını iyi kötü bildiğimi düşünüyorum.
Ya sen yüz bin kilometre, hatta yüz elli bin kilometre Xmax kullanmış adamsın yani.
Onu da Taylan Usta'ya ve Erdal Bey'e de söyledim. Dedim ki abi ben doksan bin kilometrede baskı balata değiştim. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Bu anormal bir şey. Abi bakacağız dediler. Hakikaten söktüler. Temizliğini de yaptılar. Taylan Usta dedi ki abi dedi sen bir git, biz videolarını çektik. Bunu bir şekilde garantiye bakalım, bir sorduracağız fabrikaya. Marş motorunda dedi abi zaten o sorunsuz. Onu dedi kronik dedi problemleriyle karşılaştık. Başka kullanıcılardan da dedi böyle geri dönüşler oldu. Onu da dedi değiştireceğiz. Sağ olsunlar. Honda Enes'e de teşekkür ediyorum. Honda Türkiye'ye mutlaka bunu bildireceklerdir. Şu anda motosiklet on beş binde. O temizlik sonrası herhangi bir titreşim yok. Ancak şimdi bizim bu videoya konu olan esas mevzu şu. Abi Honda nasıl bir marka? Birisine sorsan, dağdaki çobana da sorsan, en üst düzey motosiklet kullanıcısına sorsan, hatta otomobil seviyesinde gir sanayiye, Honda sorunsuz bir makinedir. Sorunsuzluğuyla meşhur bir makinedir. Motosiklette de Yamaha ile bu konuda at başı koşar. Ama ben bu motosikleti bakımını on iki bine çektikleri için satın aldım. Yoksa ben öyle ya da böyle bir tane Xmax üç yüz alacaktım. Çünkü gerçekten kalitesinden, kullanım şeklinden, işçiliğinden, sorunsuzluğundan inanılmaz memnun kalmıştım. Benim her zaman söylediğim gibi şu anda bana göre dünya üzerinde üretilmiş iki yüz elli ve üç yüz C C segmentindeki en kaliteli scooter olduğunu düşünüyorum.
Hemen soruyla geliyorum. on iki binde kaç para bakım ücreti ödedin? İndirimsiz normal standart çinko karbon insana kaç lira?
Yaklaşık dört bin lira ödeyenleri duydum ama ee, üç bin beş yüz diyelim dediğim gibi.
Tamam, okey. üç bin beş yüz diyelim.
Çünkü şöyle bir şey var, bu da çok güzel bir şey. Bakın Yamaha sahibiyseniz değilseniz bile Yamaha'nın sitesine girin. Bakım periyotları diye bir sayfa var. Giriyorsunuz oraya, modeli yazıyorsunuz. Model yılına göre hemen seçiyorsunuz. Bütün bakım periyotları yüz elli iki yüz bine kadar fiyatları orada çıkıyor. Yamaha bunu niye yapmış biliyor musunuz? Sizi başka bir usta, başka bir servis öpmesin diye yapmış yani. Çok da güzel bir sistem. Oradan görüyorsunuz ama tabii orada şey yazıyor. Yani bu normal periyodik bakım. Ekstra bir şey çıkar, balatanız çıkar, bir şeyiniz çıkar, camınız kırılmıştır. Ekstra bir şey hariç tabii ki. Ama Honda'da hala böyle bir hizmet yok ki. Honda bugün bütün motosiklet dünyasında amiral gemisi gibi koşan, dünyada en çok motosiklet satan bir marka. Bana göre bu eksiklerini de tamamlaması lazım. Ben onu ekranda göremediğim için sadece gittim on iki bin bakıma ama kıstas olan şeylerden en önemlisi, yani benim için en önemli şeylerden birisi şuydu. Hatta şöyle bir şey yaptım. Ben bu makineyi on iki bin kilometreye on iki bin kilometrede bakıma girdiği için satın aldım ama sonra oturdum bir hesap yaptım. Xmax üç yüzün altı bin bakımı ve on iki bin bakımının maliyetlerini topladım. Dedim ki ben galiba Forza iki yüz elliyi boşuna almışım. Niye derseniz, çünkü maliyetlere baktığınız zaman, harcadığınız işletme maliyetlerine baktığınız zaman Forza'nın on iki bindeki bakım aralığının fiyat değerleri neredeyse ona eşdeğer.
E kardeşim ben Xmax üç yüzü alsaydım mis gibi hem daha altında güç olacaktı. Hem de biliyorsun abi yakıt değerleri o anlamda kesinlikle Forza'dan daha iyi. iki nokta yedi ile gezerdim ben İstanbul'da. Yani iki nokta üçlere iki nokta altılara düşürdüğümü bilirim. Tapa gazda gitseniz iki nokta dokuzu geçmezdi ama güzel kardeşim dört litrelere kadar çıkıyor ki ben N C'miz de var bizim bir tane.
Bunun yanı sıra az önce yaşadığın marş motoruyla varyatör sorunu.
Bir de bu problem. Bir de yani beni üzen şeylerden birisi şu, tamam ilgi alakaları çok iyiydi. Sağ olsunlar biz de tanıyorlar sektörden ama oraya geldiğiniz zaman abi şunu demeleri lazım. Ya on dört bin kilometrede bir makinenin nasıl debriyaj tası yanar? Arkadaşlar gene söylüyorum bakın ben böyle tapa gaz deli gibi giden bir adam değilim. Ha, ben otobana çıkarım yüz yirmi ile yüz otuzda sabitlerim. Gideceğim yere giderim yani. Zaten e, kullanım amacınız belli bu skuterda yani. Bu sonuçta böyle bin iki yüzlük binlik bir makine değil. Bu konuda beni Forza üzdü. Normalde işte bu My Rider denilen işte telefon bağlantısı, on iki bin bakımı. Bunlar beni hiç ilgilendirmiyor. İşte bu motosikletin böyle otomatik camı varmış, yokmuş. Ben asla bunlar için almadım. Ha, arka çanta senin de dediğin, değindiğin gibi abi gerçekten olmazsa olmaz. Elinizde cebinizde poşet var.
Bence de.
Yani o bagajı böyle bir tek parmakla açmanız büyük nimet ve iki tane tam kapalı kask alıyor. Çok rahat seyahat ediyorsunuz. Bir de şu bir gerçek. Xmax iki yüz elli ve üç yüzden her zaman biraz daha konforlu. Ama bir tane daha bir problemi var ki çok büyük bir sıkıntı. Ben kendi videolarımda da anlatmıştım. Bunu çantadan kaynaklandığını söylüyorlar. Sadece çantadan kaynaklandığını zannetmiyorum. Büyük ihtimal amortisörün yağlarından da sizin usta da zaten anlatmış. Honda Türkiye'nin şöyle bir açıklaması olmuştu. Arkadaşlar gidondan ellerinizi bırakmayın. Ya biz zaten deli değiliz. Gidonu bırakıp da motosiklet kullanmıyoruz ama trafik esnasında demeyeyim de açık bir yolda gidiyorsunuz. Dağ bayır yol alıyorsunuz. Önünüzde hiçbir şey yok. O esnada iki dakika bir eldiveninizi çıkarma hissiyatı oluyor veya bir işiniz oluyor. Yani bir, bir milisaniyelerle alakalı gidonu bırakırsınız.
İhtiyaç gereği yani.
Hattı zatında X-Max'le yüz yirmi ile yüz otuz ile yüz kırk ile tapa gazla gitseniz gidonu bıraktığınız anda hatta arkada duran Ducati ve G S'lerle bile bunu yapabilirsiniz ki yüzlerce motosiklet test etmiş, kullanmış insanlarız. Hiçbir motosikletin mühendislikte problem yaşatmayacak seviyede gidonun ben titrediğini görmedim yani. Titrediğini bırak, sallandığını hiçbir şeyini görmedim. Bu motosikletteki bu problemi de halletmeleri lazım. Bir de bir şeye daha deneyeceğim. Şöyle çevireyim. Ben bu motosikletin, bakın açık konuşacağım arkadaşlar. Buradan Honda Türkiye'ye, Honda yetkililerine sesleniyorum. Bu motosikletin materyalleri nerede ürettiriyorsunuz bilmiyorum. Mutlaka marş motoru sallıyorum, farazi konuşuyorum, Vietnam'da. İşte bilmem camının bir parçası Pakistan'da. Bir yerlerde üretiliyordur. Çünkü bu fayda maliyet oranıyla o sizin bileceğiniz iş. Ama X-Max'i satın almaya gittiğinizde, mağazaya girdiğinizde zaten göreceksiniz. Bana hak vereceksiniz. Biz yıllardır anlatıyoruz. İşte sele kalitesi, işçilik kalitesi gerçekten Bir sınıf önde. Hatta lansmanda hatırlıyor musun abi? Hakan abi bize şey demişti. Biz hiçbir zaman çok motosiklet satma sevdalısı bir marka olmayacağız. Biz premium bir yerdeyiz. Getireceğimiz adetler belli. Satılacak adetler de belli ama motosikletimiz kesinlikle en premium seviyede olmalı.
Bence malzeme kalitesi anlamında Forza da güzel. yüzde doksan oranında çok başarılı buluyorum malzeme kalitesini. Ama o az önce saydığın kısımlar, işte marş motoruydu, varyatördü veya gidon kafa sallamaydı. Seleydi, amortisördü, gidondu, öndeki aynalardı, camdı, arka çanta otomatik açılması, lastik kalitesi, viraj performansı. Totale baktığımız zaman yüzde onluk bir problem olduğunu net görüyoruz.
Sabahtan akşama kadar kullandığım, benim adeta artık bir bedenim, bedenimin uzvu gibi olan bir maxi scooter'dan beklentilerimi söyleyeyim. Ama bu tabii ki daha evvelden X-Max Yamaha kullandığım için söylüyorum. İkisini de böyle karşılaştırıp bu bunu döver, bu bunu dövmez muhabbeti yapmıyoruz. Galatasaray Fenerbahçe muhabbeti değil bu. Benim isteğim şu abi. Şurayı görüyor musun abi?
O niye dökülmüş? Çok garip hakikaten.
Bu motosiklet on beş bin kilometrede. Ve eldivensiz motosiklet kullanmıyorum. Hani diyeceksiniz ki terim mi yaptı? Benim X-Max yaklaşık yetmiş seksen bin kilometrede buradaki boyalar atmıştı. Çok mu önemli bir şey değil. Hatırlıyorsunuz bunlar eskiden gümüştü. Burası da gümüştü.
Evet, doğru. Doğru.
Kalktılar bunu boyadılar. Abi boyattıysanız madem güzel bir kalitede boyatın. Bu bir. İyi kötü gözü tırmalıyor. Şimdi bir şey daha göstereceğim. Benzin istasyonuna geldiniz. Açtınız ayağınızı. Orta sehpaya da alacağım. Bazen belki mutlaka yorum atacak olanlar olur. Abi işte yan sehpayı aldım filan. Benzin istasyonuna geldiniz. Bakın açıldı değil mi? Normalde açılmıyor bu. Tabii burayı zımparalıyorsunuz. Siz zımparalamazsanız bile eğer serviste bir usta varsa o biliyor buradaki kronik problem. <laughs> Kronik problemi. Burayı zımparalıyor. Ya arkadaş dünya devi Honda'sın sen. Bakın X-Max'in gidin mağazaya, düğmeye basın. Burası nasıl açılıyor biliyor musun? Açılmayı bırakın. Burası böyle açılır. Yavaşça açılır böyle. Hani bizim hep hayran olduğumuz o arabanın kapısını kapatırsın, gup diye ses çıkar. Motosikletten ziyade otomobil test edenler hep der ki biraz yavaş kapanıyor. Onu bile eleştiri konusu yaparlar. Halbuki kim umurunda lan, bastın işte kapanacak bir şekilde ama adam onun hızlı kapanmasını istiyor. Bu bile artık testerların gerçekten eleştiri konusu. Şimdi bu normalde açılmıyor. Bir bakayım orta sehpayı alacağım. Belki açılmaz. Bu da şimdi şansıma ben orta sehpayı aldım ya, <laughs> her bastığımda açılır. Benzin istasyonuna girdiğimde eldivenimi çıkarıyorum. Şuradan şöyle bir pandik atıyorum. Bunu atmak zorunda kalıyorum ve burası öyle açılıyor. Bakın açılmadı. Açılmadı. Açılmadı.
Aa, hakikaten.
Bastım açılmadı. Bakın basıyorum. Basıyorum abi bak.
Çok özür dilerim.
Bak şimdi dokundum açıldı. Bunu düzeltmeleri lazım. Bunlarla takılmıyorum. Rahmetli Barkın abi hep derdi ama neyse bu canımız ciğerimiz olsun, sıkıntı yok. Söylemeye çalıştığım şeyler bunlar. İşte otomatik cam mesela çok güzel. Yazın çok güzel. Kışın umurunuzda bile değil. Çünkü hep kaldıracaksınız. Üşüyeceksiniz ya da yağmur gelecek. Ama yazın bulunmaz nimet. Niye? Biliyorsunuz son elli senenin en büyük sıcakları oldu. İndiriyorsun abi püfür püfür geliyor. Ama bir sıkıntısı var. Sorun değil. Ama bunu da düzelteceklerini düşünüyorum. Her servise gittiğinizde artık bu Azer Bülbül gibi rahmetli size selam veriyor. Özellikle bozuk yollarda ustanın da anlattığı gibi Mustafa Hoca'yla videoda bu çantanın altına istediğiniz kadar o çift taraflı bantları yapıştırın. Titreşim asla bitmiyor. Çünkü mekanizmalardan gerçekten de Kenan Usta çok güzel değindi. Ben de geçen fark ettim. Buralardan ses geliyor ama rahatlığı, konforu, kullanım şekli müthiş abi. Artı şimdi geleceğim şeylerden birisi. Bu sele. Bu nedir abi ya? Yani X-Max'ten birazcık feyz alın ve Tek Max'i de söylemiyorum. Normal X-Max'ten de feyz alın. Oradaki çıkıntı, o metal döşemeler, dikişler. Şimdi en bombalardan birine geleceğim. Bu normalde bu kadar açılmıyor. Bunu sağ olsun Güngör Motor'dan unutuyorum ama tesadüfen ben orada çay içiyordum kapıda. Bir baktım bir tane Forza satmışlar Nardo Gri. Ben de çay içiyorum böyle. Adamın bagajı bu kadar açık. Benimki bu kadar açılıyor. Hep de bu sorun olurdu. Videolarda da anlatırdık. Dedim abi bu nasıl açılıyor? Bunun acaba bir ayarı mı var? Hani ya da siz mi yanlışlıkla gerdiniz bunu filan. Yok Hakan abi dedi, açılıyordur o dedi. Sonra oradan bir usta geldi. Buradan gerçekten bir ayar yaptı ve bu seviyeye geldi. Hatta dedim abi bunu sattığınız herkes söyleyin ama bir problem daha var. Bakın buradaki mekanizma detaylarına girer Yıldıray abi. Bildiğiniz böyle iki tane yay gibi bir şey abi. Size bir söyleyeyim mi? Şu küveti söktüğünüz zaman X-Max'te orada ne var biliyor musunuz? İki tane amortisör var. Adam oraya iki tane amortisör koymuş. Yani bu bile kalite farkını gösteriyor. Zaten küvet kesinlikle X-Max'te daha geniş. Ha, çok elzem değil. Biraz daha geniş olmuş, küçük olmuş ama abi markete gittiğiniz zaman eşinizle, çocuğunuzla, mocunuzla o yumurta sığmıyor ya oraya. yirmi tane yumurta alıyorsun, on tane yumurta alıyorsun. Eve gelince üç tanesi kırılıyor, işte o zaman küfür etmeye başlıyorsun yani. Yani diyorsun biraz daha geniş olsaydı keşke. Burada da sıkıntı var. Artı dediğim gibi şuradaki bu bağlantı noktaları ve işçilik kalitesini beğenmiyorum. Honda'ya yakıştığını düşünmüyorum abi ya. Honda'nın kesinlikle bu konuda yarış etmesi lazım yani. Ben daha kalitesini yapıp deyip ki bu da galiba Fransa'da üretiliyor. Özür dilerim. Bu İtalya'da, X-Max Fransa'da üretiliyor diye biliyorum. Mevzu bu. Ha diyeceksiniz ki şimdi çok büyük şeyler mi bunlar? Ama arkadaşlar işte dediğim gibi sabah akşam böyle bir motorla gezdiğiniz zaman büyük şeyler. Forza'nın X-Max'ten artılarını sayalım mesela. Eksilerini sayalım. İkisi aslında biz bugün buraya hatta X-Max'le gelecektik. Denk gelmedi. Bence çok güzel, çok yakışıklı bir makine. Farı çok güzel. Uzun farı da fena değil. Gece mesela ben Antalya'nın o Isparta yollarında gece yolda giderken hakikaten huzur buldum. Dedim ki ya iyi ya, yolu güzel aydınlatıyor. Uzunları da yaktığım zaman.
Uzun farı var mı?
Var, fena değil yani böyle yok o, o kadar değil.
X-Max'te opsiyonel biliyorsun.
Yeniyi bilmiyorum. Gece kullanmadım.
Ya aynı aynı aynı.
Aynı mı?
<laughs> Aynı bir şey değişmiyor.
Ha işte umurlarında pek değil. Halbuki çok güzel oraya biraz daha büyük bir hüzmeli far koysanız olur biter. Mesela çoğu kişi beğenmez. Bu aynaları ben çok beğeniyorum abi.
Ben de beğeniyorum.
Gidon'da da çok güzeldir aynalar ama ben bu Cadillac vari aynaları seviyorum çünkü niye? Ben hep Maslak trafiğinden oradan buradan geçiyorum. İnanılmaz dar bir alan. İstediğiniz kadar usta olun. O aynalar hani sizin umurunuzda olmasanız bile çok lüks bir araba oluyor sağda solda. yedi sekiz milyonluk arabalardan bahsediyorum. Adamın aynasına dokunmak istemiyorsunuz. Hemen katlıyorsunuz. Apaçilik için değil, sırf o aradan rahat geçmek için. Bu birinci sebep.
Hakan katlarken elini bırakma ha.
İkincisi, ha yok.
Dikkat et.
Sadece şunu söylemeye çalışıyorum.
Abi ayarı çok kolay ve ben gözümü o ufuk çizgisi, yani hep eğitimlerde söylerler ki, söylerler ya işte gidona bakmayın, ufuk çizgisine bakın sürüşlerde, virajlarda. İşte gözünüzü aynalardan çok fazla kaldırmamanızı sağlıyor. Bence bunu çok güzel düşünmüş. En önemli şeylerden birisi bu öndeki görünüm. Daha evvelden de konuşmuştuk. Honda bir araştırma yapıyor. Diyor ki kardeşim motosikletler niye bu kadar kaza yapıyor? Bir bakıyorlar abi yüzde seksen oranında motosikleti kimse görmüyor. Adam dalgın, adam eşiyle kavga etmiş, işten ayrılmış, araba kullanıyor, stresli, telefon zaten elinden kimse bırakmıyor. Adam diyor ki ben bu motosikleti görünür bir hale getireceğim. İşte Goldwing'de de var, Afrika Twin'de de var, N C'de de var. Amerikan parklar, bir de o gündüz led farları, far müthiş. Beni yoldan, köşeden çıkan biri hemen görüyor yani. Bu çok güzel. Mesela şimdi şimdi X-Max'e yukarıya sinyaller geldi. Onu da gidiyorlar hemen bir Amerikan parka çeviriyorlar. Orada da sinyaller sabit hale geliyor. Bunlar güzel hareketler. Onun dışında dediğim gibi hadi diyelim bizim Türkiye yolları çok şartları kötü. Camın titreşimi dediğim gibi bu açıdan insanın canını sıkıyor. Telefon özelliğini kullandım. Çok hoşuma gitti. Çok beğeniyorum. Yani kullandığınız zaman büyük, yani arayanı söylüyor. Direkt cevap verebiliyorsunuz. Anında müziğinize geçebiliyorsunuz. Bunlar güzel özellikler. Onun dışında gösterge panelini ki bu sene değişti artık Forza. Yenisi geldiği zaman artık büyük ekran oluyor. Aynı Afrika Twin'ler kadar olmasa da Transalp'ler gibi çok güzel bir ekrana geçiyor. Ben analoğu seviyorum.
Peki X-Max'teki ekranla kıyasla?
Onun
Yeni X-Max'teki.
Şimdi orada şöyle bir sıkıntı var. Ben bazen yolda görüyorum mesela yeni değil de eski ama böyle yeni tertemiz X-Max'ler görüyorum. Ben onun da kadranını çok beğeniyordum. Yani bu analog kadranı. Lansmanda da kullandık. Bana göre abi Tech Max de dahil o gösterge paneli biraz ufak kalmış.
Katılıyorum. yüzde yüz haklısın.
Biraz daha büyük olması lazım.
Evet.
Gözü yoracak seviyede ama bu bir fiyat e, ne derler ona şey politikası. Büyük ihtimal iki sene sonra onu T-Max gibi yapacaklar falan filan.
İnşallah, inşallah bekliyoruz.
Ha, hep öyle bu işler artık alıştık.
Yeni M T dokuzdaki ekran çok güzel mesela. Umarım öyle bir ekrana dönerler.
Üzerinde Michelin striplerle geliyor. Artık bu lastiğin resmen uzmanı oldum. Belki on takım değiştirmişimdir.
Forza'dan bahsediyoruz bu arada.
Ee, Forza'dan bahsediyorum. Abi kesinlikle çok kabul edilebilir, iyi seviyede muhteşem bir lastik değil. Sadece böyle günü kurtaran bir lastik. Yani ben artık böyle seviyemiz o seviyelere geldik ya, biz bununla idare ediyoruz ama biter bitmez hemen bir tane Pirelli Diablo Scooter'la değiştiririm. Kış kullanacaksam gider bir güzel bir tane Anlas alırım. Kötü bir lastik mi değil asla. Hani böyle gidip de bir Çin malı lastik değil ama sıcak havada abi bu seneki sıcaklarda bildiğim böyle gazı açtığınız anda kayıyordu yani.
Yok, gayet iyi lastik.
Çünkü bizim asfaltımız resmen fayans kalitesinde.
Bilgi vereyim. Metzeler kullanıyorum. Çok memnunum. Aklın, aklında olsun.
N C'de Metzeler vardı. Abi mükemmel, bayıldım ama o da benim şansıma denk geldi. Farklı farklı Battlax Matlax geliyor, Dunlop geliyor.
Depo kapağımızı kapatabildik. Şükür. <laughs> Yani işte böyle sormak istediğin tabii ki başka bir şey varsa sevgili.
Yo yo tamam, çok güzel anlattın. Zaten hani bu senin Forza'yı aldıktan sonra yaşadığın sürecin videosuydu. Bu bilgilerle karar vermesi, satın alma kararını bu bilgiler ışığında vermesi açısından çok faydalı oldu. Ağzına sağlık, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ben
Ekleyeceğim bir şey yoksa video zaten bayağı bir uzun oldu.
şunu sadece söyleyeyim. Genel hatları itibariyle dizaynı, işte göstergesi, otomatik camı, aynaları, bagajı, bilmem nesi, yani bu bagajdan bahsediyorum özellikle. Kesinlikle çok önemli. Değişmesi gereken şeyler. Şu camı artık titreşimsiz bir hale getirin. Şu seriyi daha konfor yapın. Lütfen on dört bin kilometrede patlayan bu debriyaj tası ve marş motorunun mutlaka bu kronik problemi ya da üretici kimse mutlaka değiştirilmeli.
Marş motoru.
Onun dışında işte böyle boyası atan, açılmayan depo kapağı gibi şeylere de müdahale edilsin.
Bir de kafa sallamazsa.
Abi Honda gene de Honda'dır yani.
Katılıyorum. Ağzına sağlık, çok teşekkür ederim. Hadi geleyim kapatalım.
Ben teşekkür ederim.
Hakan kardeşimin yüz binde X-Max videosundan sonra gerçekten topluma faydalı olabilecek, satın alma kararlarını doğru yönlendirebilecek bir içeriğini seyrettik. Ağzına sağlık, çok teşekkür ediyorum. Ha bu arada işte Yamaha aldığınızda süper mutlu olacak mısınız? Hayır. Çok sert amortisörleri var. İşte selesi rahatsız bence, yeterince konforlu değil. Tex-Mex de biraz daha konforlu. Frenleri çok zayıf. Mutlaka bir tane sis farı taktırmanız lazım. Farları zayıf. Uzun far zaten yok. Hani
Abi iki markada bu videoları izlesin ya.
evet ama Yamaha'da da yeni kasasında da aynı şekilde büyük problemler devam ediyor.
İzliyorlardır belki de.
Ayrıca lansmanlara da otomotiv editörlerini gönderiyorlar. En uyuz olduğum bu konu, her videoda söyleyeceğim. Çok fena yükseldim Yamaha'ya.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Bunu yapmamaları lazım. Kendi motorlarını her iki markada en çok satan bu Forza ve X-Max abi gerçekten amiral gemisi tadında motosikletler.
Deli gibi satıyorlar abi.
Tabii.
Kamyon kamyon iniyor, gidiyor.
En çok satan motosikletler. Bunlara özen göstermeleri lazım. Böyle sorunları bizim konuşuyor olmamamız lazım diye düşünüyorum.
Artık zaten bu pandemi dönemi bitti de az evvel sohbette sen anlattın. Büyük ihtimalle Honda, Yamaha, diğer markalar da dahil gerçekten bakın biz bu sektörün çok iyi hale gelmesini istiyoruz. Bu markanın sorunsuz hale gelmesini istiyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Ne olur ya birazcık Yıldıray abi gibi diğer YouTuber arkadaşlarımızdan da var. Ben de iyi kötü bir motor kullanıcısıyım, sektördenim ama ya bize birazcık ehemmiyet gösterin. İyi olmanız için mücadele etmeye çalışıyoruz. Yani şu sorunsuz bir makine olsa bunu dört dörtlük anlatırız yani. Deriz ki abi bu makine artık sorunsuz, işte Yamaha'nın T-Max'i öyle, ne bileyim ben Honda'nın N C'si iyi kötü öyle, Afrika Twin'i öyle, işte her şeyde buna değiniyoruz.
Kesinlikle katılıyorum.
Biz bunu satın aldık arkadaşlar. Parasını verdik yani. Aynı sizler gibi biz parasını.
Ve çuvalla da para veriyorsun yani alırken.
Hiçbir markada bizi kalkıp da onu anlatın bunu anlatın da demiyor.
Tabii canım, aynen öyle. Demiyor. Bu kendi motorumuz.
Tamamıyla yaşadığımızı spontane aramızdaki bir sohbetle değinelim dedik.
Kendi motorumuzun üzerinde konuşuyoruz.
Kimseyi kırmak istemiyoruz. Honda yöneticilerine buradan sesleniyoruz. Ne olur rica ediyoruz. Bu konulara birazcık el atın.
Biz de sizinle beraber, yani sizlerle beraber sektörden olan insanlar olarak, tabii abi bütün markalara
Sadece Honda'ya seslenmeyelim. Yamaha yöneticilerine de seslenelim. Gerçekten X-Max'te hepimizin rahatsız olduğu belli başlıklar var ve bunların iyileştirmesi lazım. Bunları bir an önce el atmanız lazım yani.
çok satıyor diye bunu ertelememeleri lazım.
Evet, katılıyorum.
Tam tersine çok sattığı için, ya şöyle söyleyeyim ben mesela Volkswagen bir dönem Golf'ü Passat'tan çok fazla değiştirmiyorlardı ya.
Daha da özen göstermeleri lazım.
Abi adamlar kullanıcılarla konuşmuş. Adamlar demiş ki biz bunun değişmesi istemiyoruz. Bu gösterge böyle kalsın. Şu şöyle kalsın.
Mis, mis.
Niye? İnsanlar memnun. Abi bütün markaların bunu yapması lazım.
Bizim gibi kullanıcıların deneyimiyle kendilerini geliştirmeleri lazım.
Aynen öyle.
Tekrar teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa videonun altında Hakan'a sorabilirsiniz. Ben de cevaplarım, Hakan da cevaplar. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Videoyu beğenirlerse de seviniriz diye düşünüyorum Hakan.
Aynen. Adventure İstanbul. Unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.